Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni, yes! Yeni videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Kur'an'da insan ve pardon, Kur'an'da kader ve insan psikolojisine etkileri diyecektim. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cumanız mübarek olsun. Bu arada ve bu arada dünyanın sana ihtiyacı var. Yakında bomba bir şekilde başlıyoruz sevgili değerli izleyici konuklarımız. Ee, videomuza beğenilerinizi atmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Yorumlanmaya çalışılmıştır. Biz önce kaderin sözlük anlamını, sonra itikadi ekollerin bu kelimeyle kastettikleri terim anlamını vereceğiz ve sonra da onun Kur'an'daki anlamı üzerine duracağız. Sevgili değerli izleyici konuklar, hazır e, sözü gelmişken de e, yes, kelime anlamına bir kez daha vurgumuzu yapalım diyorum ve videomuzu ondan sonra noktalıyorum, bölümümüzün sonuna geldik. Peki yes, kelime anlamı efsanevi ötesi, e, çok güzide anlamlarına gelir. Aynı zamanda kuşumun özel adıdır. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Selametle kalınız. Hayırlı günler.